Dostlar beni duymuyorlar. Ben hepinizi duyuyorum. Video için özür dilerim. Siz belki bu videoda yer alacaksınız. Ama eskimeyen dostluklara ilerlemek şartıyla. Ölüm. İki takım atladı.
Tamam işte az oto tersine kadar kasarız, o kadar zorlamayız. Adamlar bizden önce atladı.
Anam.
Düşürdüm bir tanesini. Kolla beni, 2 numara. Çabuk. Mı kaldı? Bu adam kill peşinde bak. 4 numara düşmüşsün.
I got supplies. I got supplies.
Görmen lazım bizi amına koyayım.
Abi reis haklı.
Şu adamın zaten silahı yok, anladın mı? Adamı vuruyor diye ateş ettik biz. Buradan silah almamız lazım. Arkadaşı varmış. Arkadaş var, arkadaşı var, çabuk. Arkadaşını kaldırıyor. Tam benim öldüğümün karşında. Sağında, sağında. Ölmeyin amına koyayım, adam silah sor.
Adam var. Nerede lan bu?
Bomba çekti.
Dur adamı tut, geliyor.
Sen bir de vur abi.
Çok yedi benden. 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 Çok yedi benden.
Nerede adam?
Abi tam karşıda.
Geçiyor.
Abi çok yiyor bu adam, niye ölüyor? Aa o iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Neyse dur. Allah sen büyüksün ya Rabbi ya Resulallah geliyor oraya.
Attack the mark. The mark.
Adamını tutuyor abi. Adamını tutuyor.
Bunlar sikerim seni. Oğuzhan çabuk kurtar.
Adamını tutuyor. Adamını tutuyor.
Çabuk kurtar beni. Çabuk.
Geldim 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 geldim.
Çabuk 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 çabuk.
Oğuzhan sen koç.
Oğlum ya, öldürdü.
Oğuzhan.
Geliyorum abi, bekleyin.
Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem.
La atlayamadım ya la üste.
Dudakların diyemem, diyemem, diyemem.
Ana sıçtık ya la.
Şu kalbi başkasına veremem, veremem, veremem. Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem.
Bekleme abi, geldim.
Oğuzhan beni kurtar. Üste geliyorlar bak, vallahi üste geliyorlar. Ha adam geldi. Geldi, görüyorum. Mermi değiştiriyor.
Bir tanesini aldım abi.
I got supplies. I got supplies.
Onun ben gelmişini geçmişini ya.
I got supplies. I got supplies.
Hayır ya.
Sen de geber. İtin oğlu.
Beni tut, beni tut, beni tut.
Geldim geldim dur.
Sen de geber dedi, vurun şunu.
Arkanda.
Geldim geldim geldim.
Çabuk çabuk çabuk, ölüyor ölüyor.
La geldim dur la dur la geldim la. O, geliyor geliyor geliyor.
Bak çok seri olman lazım.
Hacı 12 mermim var. 12 mermim var. Sıçtık. Geç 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 geç.
Sakin ol ya, pikleme pikleme pikleme.
Tamam hiçbir şey yapmıyorum.
Awesome. Awesome.
Sakin ol sakin ol abi. Dur abi orada dur abi.
I need a weapon. I need a weapon.
Diğer taraftan bak. Bak sen orayı tut, bura bende. Sen orayı tut.
Geldi. Bu gitti.
Çok güzel.
Bu gitti bu gitti bitti. Mermim yok. Oğlum 3 tane var lan ananı avradını. Mermi almam gerekiyor bir dakika.
Gel buraya, gel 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 buraya. Buraya gel, buraya gel.
Tamam, çok güzel. Dur sakin ol. Sakin ol reis.
Sen o karşıyı tut. Bura bende, karşıyı tut, bura bende.
Tamam. Aldım onu aldım onu gel gel. Ada
Temizle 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 temizle. Temizle sen.
tepemizde mi? Dur.
Bura bende, sen temizle.
Onu var ya o şimdi kaldı.
Enemies ahead.
Güzel.
Enemies ahead.
Salın.
Öldü mü? Dur. O nerede?
Ölmedi, yok yok.
Aşağıda mı o? Sağa mı gitti lan? Yo.
Geç geç.
Bir dakika dur. Bekle.
Adam var burada, dur dur. Sen pozisyonunu bozma, gel buraya, gel gel.
Geldiler.
Bekle, mermi alıyorum.
Tamam bekliyorum ben. Sıkıntı yok.
Bura bende, sen orayı tut. Gelmezler sen alayını siki. Bura bende.
<laughs> Geliyorlar dur.
Sabaha kadar buradayız ama.
<laughs> Ay, çok iyi video ya. Hadi lan. Geziniyor.
Tut tut sen. Gelecek gelecek.
Geliyor sesi.
Kaynıyor.
<laughs>
Biri sağdan basacak, biri soldan sike sike gelecekler şimdi.
Geliyor. Geldi. Bas bas. Öldür onu, öldür öldür. Canı az. Hay amına kodumun çocuğu ya. Ecdadını sikeceğim senin. Ay amına koyayım.
Ki vur onu.
Lan! Mermi yok mermi. Orospu çocuğu canım yok canım. Saygı duy biraz, tamam mı?
<laughs> Bir mermisi var.
Saygı duy amına kodumun çocuğu.
Ben geldim olsun.
Oğlum can da yok lan. Aha, araba geldi. Periştahımı siktiler vallahi. Dur bekle. Bekle. Bekle geldi. Geliyor. Çok boktan bir yerdeyim.
Kalmışım kendi kendime ben harabe.
Olacağı buydu zaten.
Aklım başıma geldi bir daha tövbe.
Neyse yapacak bir şey yok.
Gözün.
Dibimizde dururlar ya. Gene bize kaydı amına koyayım. Gene silahsız kaldık. Bir buraya bak, oyunda buga giriyor. Başkan kusura bakma.
Oğlum silah yok.
Gel böyle ben seni koruyarak gel, ben sana silah vereyim.
Yo dur dur dur. Şurada ben şey alırım. Silah aldım ben, aldım aldım buldum buldum. Adam botmuş lan. Bot gel buraya. Bot ne yap?
Burada adam. Headshot'lı adam. Burada adam headshot. Orospu çocuğu ölümsüz müsün amına koyayım? Headshot diyorsun, neler vuruyorum gene ölmüyor ama.
Bir de şey yapıyor. Havadan yumrukla atlıyor.
He, yumruk atıyor bir de amına koyayım delisi. İki seviye şeyle headshot atıyorum gene 3-4 demeç de ben vurdum ha. Gene ölmedi amına. Tamam gençler şimdi gelirse arkadan gelir bak. Ha bot taklidi yapıyor bir tanesi. Kimse kalmadı da ne oluyor ama.
Yok ya.
Biraz daha AK ile mi oynasak? Bot değil herhalde.
Marked a location. Marked a location.
Bot değil, bot değil. Basalım mı gençler oraya? İki kişi bassın bence buggy ile gelin.
Ya dur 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 bekle.
Ha bu üstümdekini çıkartayım, parlıyor amına koyayım am gibi. Ha sağdan açılıyor adam. Adamı gördüm, sağdan açılıyor.
Ben takipteyim. Bence geri gelin. Başka adam yoksa. Maç o maç, hadi alacağız maçı hadi. Whisper'ın galiba interneti gitti ha. Hayda. Whisper'ın interneti gitti ya.
Ah, araba geliyor. Bizim reis mi? Abi bizim reisin interneti gitti ya. Acı M24 alabilirsin al. Al da. Biri bana sıktı, biri bana sıktı. Lan arkadaş. O sıkıyor. Şimdi biz bir reis alacaklar ya. Gelemiyor mu acaba hala? Şuradaki öldürdüğüm botların kill şeylerini alayım. Olsa adam mı var yoksa?
Hayır.
No.
Ha, bizim reis interneti mi gitti? Telefonun şarjı mı bitti?
Tamam.
Okay.
Dört numara şu arabayı alsana arabayı. Abi şuradan.
Marked a location. Marked a location.
Neyse arabanın içine alabiliyoruz mu ya? Gel, geliyoruz olsan dur. Adamı götürmeye çalışıyor.
Şşş. Hayır hayır, yanlış yapıyorsun ya. Abi niye böyle oluyor bilmiyorum. Abi nerede adam? Oğuzhan'a git, Oğuzhan'a git. Oğuzhan geldik. Geldik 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 geldik. Geldik. O adamı sonradan gördüm lan. Bir dakika. Dur.
Watch out! Watch out!
Çok kötü orada.
Bir kadın var sanki lütfu Tanrı'nın, gülüşü Arap takılı kaldım. O kadın öyle uzak ki hayallere, siz onu hiç yanmaz sanmayın.
Neyse, hayırlısı kötüymüş.
Yeşili deniz.